Daha da arkadaşlar ben Deadpool yiyordum.
Deadpool mu izliyordun?
Evet.
Evet. Ne yapacaksın bu videodan?
Ee, Coca-Cola'yı yiyeceğim.
Ya. Sen demedin mi teyzeciğim ben bu pankekimi yerken arkadaşlarıma göstermek istiyorum demedin mi?
Dedim ama Coca-Cola o, onu demek istedim.
Neden göstermiyorsun? İyi hadi ye o zaman.
Tamam.
Nasıl yeniliyor bu pankek?
Hayır. Utku yapma. Bak şöyle bir tane alıyoruz.
Evet.
Aa, elimiz tam taşıyor.
Bu kesen bir bıçak değil ama çocuklara göre. Evet.
Şöyle açıyoruz. Bitti.
Bitti mi?
Evet, şimdi
Aa, sonra ne yapıyorsun?
yiyorum.
Ay Utku'ya da yedir bari. Utku da, Utku sen yap kendine bebeğim, sen yap.
Bu.
Tamam onu yap. Kardeşine yardım etsene Çağan.
Hayır. Tek başına yaptı.
Ama yazık o yapamıyor.
Özel bebek bu çocukların.
Çok mu lezzetli? Güzel mi yemek?
Hmm. Harfin dışında.
Ne istiyorsun Utku? Muz mu?
Hmm.
Niye o kadar az çikolata sürüyorsunuz?
Çünkü
Sen normalde çok sürüyordun, kaşık kaşık yiyordun onu.
hmm. Çünkü böyle yapıyorsun.
<laughs> Böyle mi yiyeceksin? Devam mı edeceksin yemeğe? Güzel mi peki?
Hmm. Hmm. Oldu.
İyi, afiyet olsun size o zaman. Görüşürüz de.
Neden görüşürüz?
Bir daha görüşmeyecek miyiz?
Ne?
Yeni YouTube videoları çekmeyecek miyiz?
Görüşürüz.
İyi görüşürüz de o zaman.
Ama çok kısa bir video.
İyi de siz yani hepsini, bunların hepsini yerken çekecek miyim ben seni?
Hayır baba.
Tamam.
Ee, kalp yapacağım.
Pankek. Aa, pankek nasıl yenir? Onu mu öğreteceksin arkadaşlarına?
Evet bak şöyle. Oo, hepsini hepsini.
Sen çikolata çok mu seviyorsun?
Evet.
Evet, böyle sürüyorsun. Bol bol mu?
Evet. Ya da bol bol değil.
İyi, peki başka ne yapacaksın?
Ee, hepsini yiyeceğim.
İyi o zaman.
Yiyorum işte.
Aa, muzunu unuttun.
Ben bu işi yiyeceğim.
Muzsuz mu yiyeceksin bu sefer?
Hı.
İyi tamam hadi.
Şimdi muz koyacağım. Oo, bütün muzları koyacağım.
Ya. <laughs> Hepsini yiyebilir misin?
Ha.
Utku çok mu şaşırdın abinin yiyişine? Sen de ham yap.
Ne bu?
Sen yavaş mı yiyeceksin? Sen bir tane bir tek mi yiyorsun?
Hı. Hı.
Evet, sen hiç yemek yemiyorsun zaten.
Ah, ben biliyorum.
Bak abi çok, sen de çok az yiyorsun değil mi Çağan?
Hayır. Hı? Biraz çok açıyorum.
Biraz çok az. Utku hiç yemiyor, sen biraz çok az yiyorsun değil mi? İyi hadi sana afiyet olsun Çağan, görüşürüz.
Neden?
İyi kapatalım artık. Bunların hepsini yerken gösterecek misin arkadaşlarına? Bir sürü var. Sen hepsini yersin yani. Hepsini tek tek çekecek miyim? Tamam hadi görüşürüz de sen yemeğe devam et o zaman. Hadi görüşürüz. Utku bay bay yap.
Neden öyle?
Bebeğim hepsini tek tek çekelim mi? Hayır çok uzun olur. Hadi görüşürüz de. Tamam sen zaten yiyeceksin. Hadi bay bay.
Bakın arkadaşlar, gülen yüz yaptım.
Ha, çok güzel olmuş gülen yüzün. Utku beğendin mi abinin güzel gülen yüzünü?
Bak şimdi ben biliyorum.
Ye bakalım. Ne yiyorsun şu anda?
Gülen yüz.
İyi, afiyet olsun Çağan.
Hmm.